Merhabalar arkadaşlar. Bir videomuzda daha beraberiz. Bu videoda sizinle beraber dördüncü sınıf birinci dönem ikinci İngilizce yazılısını çözmeye çalışacağım. Siz de benimle beraber çözüp aldığınız puanları yorumlara eklerseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk iki soruyla başlayalım. Birinci soruda Tuğba soruyor. Do you like sorulduğunu şuradan anlıyoruz. Soru işareti nokta nokta. Hoşlanmak biliyorsunuz like kalıbı. Do you like'la sorulur. Şu nokta noktadan hoşlanır mısın? Ahmet de cevap veriyor. Gördüğünüz gibi pimpon yani table tennis, masa tenisi, table tennis oynuyorlar. Ee, do you like playing table tennis? Playing table tennis. Ee, A ve D şıklarında zaten B ve C'yi atıyoruz arkadaşlar. E, do you ile soruluyorsa kısa cevabı yes I do ya da olumluysa yes I do, olumsuzsa no I don't. Burada gülücük olduğu için yes I do olması lazım. Dolayısıyla cevap A şıkkı oluyor. E, yes I can olmaz burada arkadaşlar. Yapabilirim değil, severim. E, sever misin? Severim demesi lazım. I can biliyorsunuz ebilmek anlamında, yapabilirim, edebilirim şeklinde. İkinci soruya gelecek olursak where are you from? Nerelisin kalıbı. E, from'la soruyorsa yine from'la e, cevap verilir biliyorsunuz. I am Spanish, İspanyolum. E, bu da e, bir cevaptır ama what is your nationality? Hani burada milletin ne sorusunun cevabıdır bu. O yüzden yanlış. Yoksa hani e, hangi milletten olduğunu bu da cevap veren bir kalıp ama from'la sorulduğu için what, where are you from? I am from Brazil. Buradaki doğru cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, sonraki iki soruyla devam ediyoruz. I like hoşlanırım nokta nokta. E, like kalıbında e, verb ing kullanıyoruz. Yani going, doing, making gibi. E, burada hepsinde ing var gerçekten de ama cooking e, mesela neydi? Yemek yapmak, running koşmak. Burada ağacın tepesinde olduğuna göre climbing yani tırmanma. E, ağaca tırmanma olarak cevabımızı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Paul, can you ride a bike diye bir soru sormuş. İşte burada can kalıbı yani yapabilir misin? Ride a bike bisiklet sürmek. Bisiklet sürebilir misin? John kısa cevap vermiş. E, burada e, ya yes I can ya da no I can't olması lazım. E, burada I am not, e, not now, I don't bunların hiçbiri can'e verilen cevaplar değildir. No I can't hariç. Cevap D şıkkı. Evet, yine iki soruyla devam ediyoruz. Jack bir soru sormuş. Tom cevap veriyor. No she isn't. Hayır öyle değil. O Japon. She e, tabi oradaki E, kız anlamındaki she burada o. She is Japanese. E, şimdi burada are you from France? Fransa'dan mısın? No, she isn't. Bir kere you diye soruyorsa no, I am not e, diye cevap verilir zaten. E, burada she'li soru soran zaten ya C ya D. Can she run fast? Burada hızlı koşabilir mi? Can'le sorduğu için no she can't olması lazım. Bu da olmaz. E, is she Chinese? Sorusunun cevabı no she isn't. Çinli mi? Hayır değil. O Japon dediğimiz zaman tam oturan bir cevap oluyor. Is she Chinese olacak. Altıncı soruda e, yüzüyor arkadaş. I like ne olacak o zaman? E, tabii ki I like swimming olacak. Değil mi? Bu arada yedinci soru da hemen araya sıkışmış. <laughs> Ben burada e, iki soru demiştim ama e, I can play basketball nokta nokta I can't play violin. Şimdi basketbol oynuyorum ama <laughs> yani şimdi burada e, direkt e, çünkü devamında keman çalamıyorum diyor. Dolayısıyla burada hani Türkçe'de de direkt orada basketbol oynuyorum, keman çalamıyorum ve keman çalamıyorum. Çünkü keman çalamıyorum. Not zaten hiç uymaz. Bunu hiç e, burada uyacak kelime but'tır arkadaşlar. I can play basketball but I can't play violin. Yani basketbol oynayabilirim ama e, keman çalamam. Evet, kısa bir tanıtımla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz İbrahim Hoca ile online derslerimiz tüm hızları, hızıyla devam ediyor. bir, iki, üç, dördüncü sınıflarda bütün derslerden birebir ders alabiliyorsunuz. beş, altı, yedi, sekiz ve lise grubunda birebir dilerseniz de beş, altı, yedi, sekizde grup derslerimiz mevcut arkadaşlar. Detaylı bilgi için beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz nolu telefondan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iki soru, pardon bir tablo sorusu. sekiz, dokuz, on, on bir, dört soruyu bu tabloya göre cevaplayacağız. Baktığımız zaman gitar çalan biri, ata binen ve bisiklet süren biri var. Mehmet gitarda artı, diğerlerinde eksi. Ayşe gitarda eksi, diğer ikisinde artı. Tarık e, gitar ve at binmede eksi, bisiklet sürmede artıymış. Yani artıyı yapabiliyor, eksiği yapamıyor anlamında kullanacağımızı sanıyorum. Who can play the guitar? Evet, aynen öyle. Kim gitar çalabilir? Baktığımız zaman gitarın altında artı, eksi, eksi. Bir tek Mehmet'te artı var. Dolayısıyla Mehmet can play guitar. Değil mi? A. Mehmet. Can Ayşe ride a horse? Ee, Ayşe At binebilir mi? At sürebilir mi? Bakıyorum e, atın altında Ayşe'de artı var. Dolayısıyla ne dememiz lazım? Yes she can dememiz lazım. Şurada virgüller eksik kalmış. E, D şıkkı değil mi? Yes she can. Çünkü Ayşe dediği zaman he'ler zaten A ile B direkt eleniyor. Çünkü e, az önce söyledik, kızlarda she ile erkeklerde he ile cevap verilir. E, yes she can doğru cevap olacak burada arkadaşlar. Evet, son iki soru tabloya göre. Can Mehmet ride a bike? Ride a bike bisiklet sürmek. Bakıyorum bisikletin altında Mehmet'te eksi var. Dolayısıyla e, he ile cevap vereceğim. C ile D'yi zaten atıyorum. Eksi olduğu için no he can't doğru cevap olacak. Dolayısıyla hayır binemez. Kısa cevap no he can't. Can Tarık ride a bike? Ee, burada baktığımız zaman e, bike'ın altına Tarık'ta artı var. Dolayısıyla e, olumlu cevap vermemiz gerekiyor. She'leri atıyorum çünkü kızlarda she kullanıyorduk. Yes he can. Dolayısıyla cevap D şıkkı oluyor burada da. Tabloya bağlı e, cevaplarımızı da tamamlamış olduk. Evet, iki soruyla daha devam ediyoruz. elli üç sayısı hangisidir? Biliyorsunuz elli elli, üç üç olduğuna göre yirmi üç, otuz üç, kırk üç, elli üçten D şıkkı doğru cevabımız olacak. What is this? Bu nedir? Burada ne görüyoruz? Bir pencere görüyoruz. Table, masa değil. Cat, kedi değil. Desk, sıra değil. A window, bu bir e, penceredir arkadaşlar. Doğru cevap A olacak. Evet, on dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Playing chess. Biliyorsun playing, playing'in iki anlamı var. Duruma göre oynamak ya da çalmak. Playing chess, satranç oynamak. Playing with marbles. Ee, burada Evet, burada marbles'ın e, hem mermer anlamı vardır hem de e, misket anlamı. Burada tabii ki playing with marbles misket oynamak olmalı. E, playing the guitar burada çalmak anlamında, gitar çalmak. E, baktığımız zaman playing, running, bir kere oynamak, koşmak iki fiil yan yana olamaz. Playing cartoons, watching cartoons olur değil mi? Çizgi film izlemek, oynamak olmaz. Playing the piano aynı gitar gibi piyanoda çalınabilir. Dolayısıyla cevap playing the guitar olacak. C şıkkı. Evet, iki soruyla devam ediyoruz yine. Aşağıda verilen aktivite isimlerinden hangisinin resmi verilmemiştir? Şimdi baktığımız zaman salıncakta sallanıyor, kitap okuyor ve uçurtma uçuruyor. E, sallanmak biliyorsunuz swinging'ti. E, uçurtma uçurmak flying a kite. E, kitap okumak reading a book. Dolayısıyla riding a bike yani bisiklet sürmek burada olan bir aktivite değil arkadaşlar. Cevap yine C şıkkı. David nokta nokta bir soru sormuş. Brad yes she can diye cevap veriyor. Evet, o yapabilir. Are you from France? Fransız mısın? Evet, yapabilir. Can she run fast?
Hızlı koşabilir mi? Evet, koşabilir, yapabilir, koşabilir. Burada kısa cevap. Oradaki zaten fiili yapabilir anlamında. Cevap bu bence. Diğerlerine de bakalım. Do you like fishing? Ee, balık tutmaktan hoşlanır mısın? Evet, yapabilir. Is she Chinese? Çinli midir? Evet, yapabilir. Burada e, hızlı koşabilir mi? Evet, yapabilir. Tabii ki cevap Bursa olacak arkadaşlar. Evet, yine iki soruyla devam ediyoruz. on yedi ve on sekiz. Hangisi farklıdır diyor. Şimdi Russian, e, burada e, Russia, Rusya, Russian, Rus demektir. Diğerlerine baktığınız zaman hepsi ülke isimleri. İtalya, Italy, İngiltere, England, Germany, Almanya, Germany. Ama e, Rus diyor, Rusya demiyor. Dolayısıyla sonuna n ekleyince yani İtalyalı, İtalyan, Italian, England, England yani İngil, İngiliz'e English diyoruz. Germany'de yaşayana da German diyoruz. Burada üçü ülke adıyken burada Rusya'da yaşayanlara hani Rus e, dediğimiz için bu e, Rus anlamında Rusya ülke ismi değil. Diğer üçü ülke ismi. Dolayısıyla farklı olan A olacak. Nokta nokta can speak English. E, baktığımız zaman burada kel olanı <laughs> görüyoruz sanırım. E, bir erkek çocuğu, it cansız, they onlar çoğul değil zaten. She o ama kızlar için kullanılır. He can speak English olacak arkadaşlar. Evet, on dokuz ve yirminci sorular, sona doğru yaklaşıyoruz. Farklı olanı bulunuz diyor. Afrika, Afrika, Avrupa biliyorsunuz. Europe, Avrupa, Asia, Asya, bu üçü kıta. Türkiye gelince ülkemiz biliyorsunuz. Türkiye bir ülke. Üç kıtanın arasında bir ülke tabii ki farklı olandır. E, where is Turkey diyor. Türkiye nerededir? Şimdi North America, Kuzey Amerika, hayır. Avustralya, Avustralya kıtasında değiliz. Afrika, it is in Africa değil. Dolayısıyla Europe and Asia, yani biliyorsunuz ülkemiz e, çok kritik bir yerde. Avrupa ve Asya'yı birleştiren bir konumda. Yani hem Avrupa kıtasında hem Asya kıtasında topraklarımız olduğu için it is in Europe and Asia B şıkkı doğru cevap olacak. Evet, yine iki soruyla devam ediyoruz. yirmi bir ve yirmi iki resme uygun seçeneği bulun diyor. Burada arkadaş tırmanıyor. Biliyorsunuz tırmanmak climbing'ti değil mi? Burada e, B şıkkında climb'ı görüyoruz. İşte koşma, yüzme, swim, point, e, hedef alma anlamında kullanılır. Büyük ihtimalle e, bir hedef alma sporuyla ilgili bir kelime. Çok da karşımıza çıkmıyor açıkçası. E, koymuşuz buraya ama e, climb burada e, tırmanma direkt doğru cevap. Zaten diğerleri çok ilgimizi çekmiyor. Yandaki resme uygun seçenek koşuyor arkadaş. Dolayısıyla run olacak. Yine diğer arkadaşlar burada da yanlış oluyor. E, cevap run, koşmak.
Evet, son üç soruyla yazılımızı bitiriyoruz arkadaşlar. yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşe bakalım. Yandaki resme uygun seçenek. Arkadaş müzik eşliğinde kolları açmış dans ediyor. Write yazı yazmak, wash yıkamak, open açmak değil. Dance dans etmek, dans e, kelimesi buraya uygun olan e, seçenek. nineteen biliyorsunuz teen age dediğimiz hani e, ergenlik yaşları on üç ile başlar. on üç, on dört, on beş, nineteen sondur. on dokuz e, yaşı. Dolayısıyla nine, dokuz, teen buradaki on anlamında on dokuz. Rafael may I come in diye soru soruyor. May biliyorsunuz bir izin cümlesidir. E, kibarlık gösteren bir cümledir. Can I da olur, may I da olur. E, içeri girebilir miyim? E, burada kısa cevaplarda may ile başlıyorsak may ile, can ile başlıyorsak can ile, do, do ile geniş zamandaysa yes I do, no I don't gibi e, ne kullanıyorsak onunla cevap verilir biliyorsunuz. Burada da yes you are olmaz, do olmaz, can olmaz, yes you may doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, e, yaklaşık on üç dakikada yirmi beş soruyu hızlıca çözdük. Umarım siz de bu şekilde hızlıca yüz puanı e, karnenize geçirirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar arkadaşlar. Kolay gelsin.